Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, bu videomda sizlere emoji yapılışını göstereceğim. Emojilerde dilerseniz gözlüklü, dilerseniz kalpli, üzgün yüz ya da gülen yüz. Bunlardan hangisini istiyorsanız onları yapabilirsiniz. Bunların e, göz, gözlüklü olanın yapılışını, kalpli ve diğerlerinin yapılışlarını da göstereceğim sizlere. Şimdi öncelikle e, normal şu beyaz topumuzu yapalım. Bunun içinde sarı ip kullanıyorum. Alize Cotton Gold var elimde. Onunla yapacağım. Gene sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halkamın içerisine altı tane sık iğne yapacağım. Bu ilk başlayanlar için de gene aynı şekilde basit ve kolay, e, örülebilecek bir anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. iki, üç, dört, beş, altı. Evet, altı tane yaptım ve halkamı birleştiriyorum. Gene bunda diğer oyuncaklarımızdaki gibi her ilmeğe çift batıyoruz ve on iki sık iğneye ulaşıyoruz. üç, dört, beş, altı. Arttırmalara V deniyor. X'e bir tane sık iğne deniyor. O terimleri de burada söylemiş olayım. Evet, on iki tane sık iğnem oldu bu şekilde ve yerimi belirliyorum. Bu şekilde yerime ip koydum ya da ilmek belirleyici varsa elinizde onu da kullanabilirsiniz. Ben ilk zamanlar kullanıyordum fakat şu anda <laughs> ihtiyaç duymuyorum. Bir tane tek yapıyorum, bir tane çift yapıyorum. Bunu sıramın sonuna kadar tekrarlıyorum. Daha sonraki sıralarımda beş tek bir çife kadar arttırma yapıyorum. Bir çift yaparak bu şekilde devam ettim ve kırk iki sık iğneye ulaşmış oldum. yedinci sıramda sekizinci ve dokuzuncu sıralarımı da düz bir şekilde arttırma ve eksiltme yapmadan kırk iki sık iğne olarak öreceğim. dokuzuncu sıralarımı, e, düz bir şekilde ördüm. Daha sonraki sırama geliyorum. Yani onuncu sırama geliyorum. onuncu sıramda arttırma yapacağım. En son arttırmamı beş tek bir, e, çiftle bitirdiğim için şimdi burada altı tane tek yapacağım. üç, dört, beş, altı tane tek yaptım. Şurada yedinciye çift batıyorum. Yani V yapıyorum. Devam ediyorum. altı tane tek yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedinciye çift batıyorum. Bunu aynı şekilde sıramın sonuna kadar, buraya gelene kadar tekrarlıyorum ve toplamda altı kez bunu tekrarlamış oluyorum. Evet, arttırmalar yaptım. Bakın şu kenarlardan da şöyle köşeli bir şekilde arttırmalarımız belli oluyor. Daha sonraki sırama geliyorum. Daha sonraki sıramda on birinci sıram oluyor. on bir ve on ikinci sıramı da, e, aynı şekilde, e, yani düz örüyorum. kırk sekiz sık iğneye ulaşmıştım. Arttırma ve eksiltme yapmadan düz bir şekilde devam edeceğim kırk sekiz sık iğneme. Evet, on bir ve on ikinci sıralarımı da kırk sekiz sık iğne olarak düz bir şekilde devam ettim. Şimdi tekrar bir artırma daha yapıyorum. En son altı tane tek yapıp bir arttırmıştım. Şimdi yedi tane tek yapacağım ve bir artır yapacağım. Onun için de önce yedi tane X yapıyorum. Yani yedi tane tek yapıyorum. Arada bu şekilde terimleri de söylüyorum ki tarifleri okumakta, e, zorluk çekenler, e, akıllarında kalabilsin diye. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yaptım. altı, yedi. Bunda da sekizinciye çift batıyorum. Tekrar devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciye çift batıyorum. Bu da aynı şekilde altı tane tekrar yapıyorum sıramın sonuna kadar. Sıramı da bitirmiş oldum. on üçüncü sıramda toplamda elli dört tane sık iğnem oldu. altı tekrar dememin sebebi altı x ile başladığımız için altı tane tekrar ediyoruz. sekiz x ile başlamış olsak öreceğimiz, e, rakamları sekiz kere tekrar etmiş olacağız. beş ile başlamış olsak beş kere tekrar etmiş olacağız. Yani sihirli halkamızda kaçıncı, kaç sık iğne ile başladıysak o şekilde tekrarlarımızı yapmış olacağız. Daha sonra geldim on dört ve on beşinci sıramı da aynı şekilde elli dört sık iğneyi düz bir şekilde devam edeceğim örmeye, arttırma ve eksiltme yapmadan. on beşinci sıramızda düz ördük. Şimdi azaltmalara geçeceğiz. Azaltmalarımızda şu şekilde, e, ha en son artırmamızı yaptığımız, e, sıra hangisi ise ondan başlayarak azaltmaya, e, başlıyoruz. Şimdi en son yedi tek bir çift yapmıştık. Şimdi yedi tane tek yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tek yaptım. Şurada ön ilmeklerden alarak azaltma yapıyorum. Bakın, ön ilmeklerden aldım ve bir sık iğne yaptım. Bunu tekrarlıyorum sıramın sonuna kadar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi yaptım. sekiz ve dokuzuncu ilmeklerimi ön ilmeklerden alarak şu şekilde azaltmamı yaptım. Sıramın sonuna kadar tekrar azaltımı da yaptım. Daha sonraki sıramda da beş tane tek bir azalt yapacağım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane tek yaptım. Bir önceki sıramda şurada azaltmalarım belli. altıncı ilmeğin önünden ve yedinci ilmeğin önünden alarak bu şekilde azaltmamı yapıyorum. Bunu da aynı şekilde sıramın sonuna kadar tekrarlıyorum. Daha sonrasında dört tek bir azalt, üç tek bir azalt, iki tek bir azalt, bir tek bir azalt yaparak sıralarımı azaltmaya devam ediyorum. Bu şekilde azaltmalarımı yaptım. İçerisini elyaf doldurdum. İçerisine şu şekilde göstereyim. Boncuk elyaf kullandım. Boncuk elyafın özelliği yıkandığı zaman topaklanmaması ve içerisinde daha çok birbirlerine yani sıkı olması ve sertliğini sağlıyor. Ee, silikon elyaf da kullanabilirsiniz ama zamanla silikon elyaf e, sönüyor ve e, çekiyor. Daha yumuşak bir hale geliyor oyuncaklarımız. Şimdi burada bir tek bir azaltı yaptıktan sonra şimdi her ilmeğe azalt deniyor. Onu da şu şekilde artık bütün e, azaltmalarımızı devam ediyorum. Yani şu ön ilmeklerden alıyorum, azaltıyorum. Toplamda burada on iki tane sık iğnem vardı. Şimdi on iki sık iğnemi altı tane sık iğneye düşüreceğim. Onun için de azaltmalarımı yapıyorum ve toplamda altı tane e, azaltma yapmış olacağım. Bu şekilde devam ediyorum sıramın sonuna kadar. Bu şekilde bütün ilmeklerimi azalttım ve şöyle ufak bir delik kaldı. İğneyi geçirdim, onu da şu ön ilmeklerinden alarak altı yerden üç, dört, Şöyle beş ve altı. Şu şekilde çekiyorum ve ipimi şuradan ortadan geçirdim. Herhangi bir yerinden çıkartarak şu şekilde yuvarlağımı böylelikle tamamlamış oluyorum. İpimi kesiyorum. Ben şöyle katlarına ayırıyorum ipi ve e, bağlıyorum iki üç kere. Ayırdıktan sonra katlarına bağlıyorum bu şekilde. Uzun kalan kısmını birazcık gene kesiyorum ve bunu burada makas yardımıyla içerisine bu şekilde sokarak ipimi kaybetmiş oluyorum. Evet. Şimdi e, hangisini yapmak isterseniz bu şekilde bunu bitirdim. İsterseniz ipinizle, siyah ipinizle gülen yüz yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmıştım. Birazcık yıprandılar tabii ki. Ya da üzgün surat ifadesi yapabilirsiniz. Ya da gözlüklü veya kalp. Bu gözlük ve kalp yapılışını sizlere göstereyim. Onun için de siyah ip ile sihirli halka ile başlayacağız. Siyah ipimizi sihirli halkanın içerisine altı tane sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı yaptık. Halkamı birleştiriyorum. Her ilmeğe çift batacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Daha sonraki sıramda da bir tek bir çift yapacağım. Ve bundan iki tane yapacağım. Toplamda on sekiz sık iğne olarak bu şekilde iki tane yapıp daha sonra birleştireceğim. İki tane yaptım. Şimdi bunları birleştireceğim. Şöyle iki tane zincir çekeceğim. İki tane zincir çektim ve karşıdaki ne şu şekilde birleştiriyorum. Şimdi burayı tekrar düz örüyorum. Zincir olan kısma gelene kadar düz öreceğim. Şöyle daha bir göstereyim. Biraz karanlık oluyor ama hem şu şekilde zincirden böyle ördüm. Tekrar zincire geldim. Zincirden de tekrar dönerek öreceğim. Bu şekilde gözlüğünü bitirmiş oluyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle oyuncağın üst kısmına bu şekilde dikebilirsiniz. Daha sonra kalp yapılışını göstereceğim. Kırmızı iple bu şekilde kalp yapılışını göstereceğim. Gene sihirli halkayla başlıyorum. Bu sefer sihirli halkamın içerisine sık iğne değil de ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde halkamı yaptım. Önce iki tane zincir çekiyorum. Daha sonra üstüne alıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Yani ilmeklerimi iki kere de çıkıyorum. Bir, iki. Bundan toplamda on iki tane yapacağım halkamın içerisine. üç tane yaptım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane yaptım bu şekilde. Ve şuradan ipimi çekiyorum.
Onun öncesinde tabii iki tane zincir çekiyorum. Bittikten sonra halkamın içerisine batıp C C yapıyorum. Ve şuradaki ipimi çekiyorum. İpimi biraz uzun kesiyorum dikmek için. Dikerken de şuradan şöyle kalp görüntüsü vererek dikiyorum. Bakın bu şekilde şöyle kalpli gözlerimiz de olmuş oluyor. Bu şekilde buralara emojimizin üstüne bunları dikiyoruz. Hangisini yapacağıma karar veremediğim için o yüzden e, dikem, dikmedim. Dikilmiş olanları burada şu şekilde göstereyim. Dikiyoruz ve şöyle bir gülümseme bırakıyoruz. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomun e, hangi oyuncak olmasını istiyorsanız yorum yapabilirsiniz. Bunu sizler belirleyebilirsiniz. E, teşekkür ederim.